Çocukların koklama şeklinden otizm teşhisi konulabilir mi? İsrail araştırmacılara göre bu mümkün. Peki nasıl? Otizmli olmayan çocuklar kötü kokuları az koklamayı tercih ediyor. Otizmli çocuklarsa iyi kokulara ve kötü kokulara aynı tepkiyi veriyor.
Kokudan otizm testi yapılabilir. Bu iddia İsrailli araştırmacılardan. Son çalışmaya göre çocuklarda otizm koku testiyle teşhis edilebilir.
Good job. Wipe your nose.
İsrail'in Ulusal Otizm Topluluğu 36 çocuk üzerinde bir araştırma yaptı.
Amazing students who are absolutely dedicated to improving A&M.
10 dakikalık testte çocukların burunlarına bir boruyla güzel ve kötü kokular koklatıldı ve çocukların solunum şekli kaydedildi.
We are helping people with autism spectrum disorder.
Otizmli olmayan çocuklar iyi kokularda derin nefes alırken kötü kokularda daha kısa süre nefes aldı. Otizmli çocuklarınsa şampuan kokusunu da çürük balık kokusunu da aynı şekilde içine çektiği belirlendi. Test sonucunda otizmi %81 oranında doğru tahmin eden bir bilgisayar programı geliştirildi. Otizm dünyada her 160 çocuktan birinde görülüyor. Çoğunlukla 2 yaşından önce teşhis edilemiyor. Ancak araştırmacılara göre koku testi otizmin erken teşhisine yardımcı olabilir. Bu da rahatsızlık henüz ilerlemeden çocuklara eğitim ve davranış konularında gerekli müdahalelerin yapılması için önemli.
Strategy we did with the puzzle, what would you do to join in with his play?